Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuz İkizler Burcu Eylül ayı kahve falı, kahve falı yorumu olacak. Bakalım Eylül ayında İkizler Burcu'nu neler bekleyecek? Öncelikle bu falda bir değişiklik yaptım. Ee, üzerine bir kart seçmiyorum. Ee, Meleklerden Eylül ayı için mesajlar çekeceğim. Yani meleklerin size olan mesajlarını onu öğreneceğiz. Melek kartlarıyla ve enerji kartıyla da Eylül ayındaki enerjinizin nasıl olacağını çekeceğiz. Bakalım Eylül ayında nasıl bir enerji sizi bekliyor olacak. Kartlarımızda da bunu çekeceğiz. Bu ayki falımızda böyle bir değişiklik yapalım dedim. Ee, kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden de haberdar olmak için bildirim butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa da e, açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakacağım. E, oraya oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, İkizler Burcu arkadaşlarım Eylül ayı için kart seçerken odaklanabilirler. Ben kartları karıştırırken. Bakalım nasıl mesajlar gelecek İkizler Burcu'na. Eylül ayı İkizler Burcu mesajları. Ay, çekemedim. Bakalım şimdi enerji için odaklanın arkadaşlar. Nasıl bir enerji sizi bekleyecek? Eylül ayı İkizler Burcu enerjimiz. Evet, şimdi falımıza başlayalım. Bakalım ikizleri neler bekliyor. İkizlerin evet Eylül ayında uzun bir yolu olabilir. Ee, uzun bir mesafede seyahat edebilirler ikizler. O fincan çok zor açıldı ve bu da şu demek oluyor. İkizlerin istediği bir şey var. Niyetleri, e, bu niyetleri olacak anlamında. Gerçekleşecek yani. İkizlerin istediği bir niyet gerçekleşiyor. Evet, ikizler içlerindeki sıkıntıyı epeyce bir boşaltmışlar. Hafif bir kafa karışıklığı var ama e, yoğun bir sıkıntı yok. Yani yoğunluğun bırakın az bir sıkıntı bile yok gibi gözüküyor. Yani Eylül ayında bayağı bir rahat nefes alacağınız anlamına geliyor. Hemen Eylül ayının başlarında e, bu kafa karışıklığından kaynaklı belki neyi nereye koyabileceğiniz ya da E, iş hayatınızda bir sıralama, bir düzen, bir plan oluşturamama gibi durum yaşayabilirsiniz. Böyle bir sıkıntı içerisine girerseniz bilin ki bu sizin e, iç dünyanızda karışıklık, kafanızdaki düşüncelerinizdeki karışıklıktan kaynaklı, başka bir sebebi yok yani. Ama bu karışıklığı da çabuk atlatacaksınız. Ee, bir göz aydınlığı var hemen Eylül başı itibariyle. Sevineceğiniz bir olayla karşılaşıyorsunuz ama dikkat edin, bu sevinci herkesle paylaşmayın. Çünkü bir insanın gözüne gelme ihtimaliniz çok yüksek ve bu sevincinizin kursağınızda kalma durumu da epey bir yüksek gözüküyor. Yani paylaştığınız insanlara dikkat edin. Öncelikle ilk başlarda kimseye söylemezseniz daha iyi olur bence. Bir konuda çok şanslısınız. Bir Eylül ayı içerisinde çok şanslı olacağınız bir döneme gireceksiniz. Bu ben bunu duygusal anlamda görüyorum. Yani ikizler duygusal anlamda aradıklarını buldukları ya da istedikleri hissiyata ulaşabilecekleri bir Eylül ayı geçirebilirler ve bu konu alakalı konuyla alakalı da epey bir şanslı olacaksınız. E, ilişki konusunda çok şanslı ve e, istediğiniz duygusal e, boyuta ulaşabilecek imkanı yakalayacaksınız ikizler. Ve bu da sizi çok sevindiriyor. Epey bir seviniyorsunuz ve yıldızınız da ayağınızın dibinde çok güzel çıkmış. Evet, ilişki konusunda çok güzel günler yaşayabilirsiniz. Yani havalara uçacağınız, ayağınızın yerden kesileceği e, günler geçirebilirsiniz Eylül ayında ve biriyle yeni bir e, hayatında kimse olmayan ikizler varsa eğer, bunlar da biriyle karşılaşıp o kişinin onu onun ayaklarını yerden kesmesiyle çok mutlu mutlu <laughs> uçabilirler Eylül ayında. Yani havada uçan birini görürseniz bilin ki İkizler Burcu'dur bu. Evet, e, hem aşkta hem işte, işte mutlu olacağınız bir dönem benim gördüğüm kadarıyla. İşte de çok şanslı ve fırsatların karşınıza çıkacağı bir Eylül ayı olacak. Güzel bir Eylül ayı ikizler. Hayatınız olumlu anlamda değişmeye başlayabilir. Yani Eylül ayı içerisinde çok güzel gelişmelerin hem maddi hem manevi olarak, duygusal anlamda, maneviyat olarak çok güzel gelişmeler var sizin için. İş konusunda da eğer bir terfi bekliyorsanız ya da yeni bir iş başvurusunda bulunduysanız, iş arayı içeris- iş arayışı içerisindeyseniz e, olumlu anlamda dönüşler ve olumlu e, fırs- olumlu olacak fırsatlar karşınıza gelecek. İstediğiniz e, mevkiye yükselebileceğiniz fırsatlar ayağınıza gelecek ve bunları e, kendi lehinize kullanabileceğiniz imkanları bulacaksınız İkizler Burcu. Yani e, güzel bir e, dönem olacak sizin için.
T harfi görüyorum burada. T harfli biri var. Ama bu insan böyle e, kalemun gibi çıkmış. E, ama şey değil. E, kötü olarak değil. Hani size büyük bir zarar verecek bir insan olarak değil. Şöyle söyleyeyim. Bu kalemun nasıl her e, girdiği yerde o yerin rengini alır ya. Nereye gitse onun rengini alır. Öyle bir insan yani hangi ortama girerse o ortama uyum sağlayan ve o ortamdaki insanlar gibi hareket eden biri bu. Yani kendi kişiliğini ortaya koymayan, belli etmeyen, kendi kişiliğini saklayan biri. Kendini çok güzel saklayan bir insan bu. Ee, böyle bir insan var. Bu iş ortamınızda olabilir. Ee, bu insana dikkat edin derim. Hani bir fenalık olarak gözükmüyor ama hani e, kendi açığınız varsa, bir sırrınız varsa, e, kendinize özel bazı şeyler varsa böyle bir insanı da biliyorsanız, farkındaysanız onunla paylaşmayın derim. Kendi özelinizi kimseyle paylaşmayın ikizler. Gitmek istediğiniz bazı yollar var. Planını yaptığınız, hayalini kurduğunuz daha doğrusu. Ama bu yollara, yollar hep kapalı. Bir tanesi açık çıkmış. O yollara düşünüyorsunuz ama ya gitmeyeceksiniz ya da bir engel çıkacak, gidemeyeceksiniz. Yani iş olabilir, başka bir şey olabilir. Bu gidemeyebilirsiniz, vazgeçebilirsiniz yollardan. Ee, bir e, burada bir koç kafası görüyorum. Adağınız mı var? E, istediğiniz bir şey var ya da e, bir konuda bir adakta bulunmuş olabilirsiniz ve bu adağınızı gerçekleştirmemiş olabilirsiniz. E, ve bu sizin önünüzde duruyor. Yani yapmanız gereken bir adak olabilir. Bu adak e, unuttuğunuz bir şey de olabilir. Yani illa bir koyun kesmeniz, koç kesmeniz gerekmiyor bunun için. Yani hani şu işim olursa ben şuraya bir lira verecektim ya da şuna bir kap yemek verecektim gibi bir düşünce içerisinde olup da vermediyseniz bunu bir geçmişi kurcalayın derim. Ondan sonra e, adım atarsınız yani ona göre. Çünkü önünüzde duruyor bu. Ve bunu gerçekleştirmenizin ardından da çok güzel bir muradınız, göz aydınlığınız var. O da gerçek olacak. O önünde durduğu için olmuyor şu anda. Evet, ikizlerin kalple alakalı tekrardan güzel, Eylül ayı sonunda da yine kalple alakalı bir sevindirici durum söz konusu olabilir. Bir teklif alabilirsiniz. Ciddi bir teklif alabilirsiniz ikizler. Evlilik teklifi geliyor olabilir ikizler burcu. Dediğim gibi havalarda uçacağınız bir Eylül ayı uçan birini görürseniz bilin ki bu İkizler Burcu'na ait bir insan. Hadi bakalım şimdi tabakta ne çıkmış?
Evet, tabağımıza bakıyoruz. İç sıkıntınız biraz var. Biraz karamsarlığınız var. Ee, evet, yine bir adak çıkmış. Adak, karşınızda duran bir adak var ve sizin bir işinizin olmasını engelliyor bu. Bu büyük anlam, yani şöyle söyleyeyim, bir işle alakalı, maddiyatla alakalı bir işinizin olmasını engelliyor. Burada iş çıkmış. Yarım kalmış olabilir bu maddiyatla alakalı işiniz. Bu adağınız, unuttuğunuz ya da yapmanız gereken bir adak varsa bir an önce yapın derim. Çünkü önünüzde duvar gibi durmuş. Kapatmış, yani yolunuzu kapatmış. Bazı işleriniz aksi gidiyorsa bilin ki bir yapmak, yani şunu yapacağım deyip yapmadığınız bir adağınız var. Ee, biri var ikizler burada. Gördüğüm kadarıyla bir murat var. İstediğiniz bir insan var ve o insanın gelmesi söz konusu. Yani karşınıza çıkacak bir insan, eğer hayatınızda biri varsa da onunla daha ciddiye gidecek bir e, atılacak, geleceğe dair ciddi ciddi atılacak adımlar söz konusu ve e, ilişki konusunda artı işareti çıkmış. Bu da çok e, olumludur. E, olumlu yönde ilerlemeler yaşayacağınız, özel hayatınızla alakalı istediğiniz şekilde bir e, gelişme yaşayabilirsiniz. Ama dediğim gibi o engel sizin özel hayatınızda değil, iş hayatınızda engel. İş hayatınızda sorun yaşıyorsanız e, bir adak, bir niyet gerçekleşmemiş bir e, ağızdan çıkan bir sözün engeli var sizde. Bunu e, yani unuttuysanız, hatırlamıyorsanız ve ihtiyacı olan bir canlıya yardım edebilirsiniz. O adak niyetine bir hayvana yemek verebilirsiniz. İhtiyacı olan bir insan varsa çevrenizde ona yardım edebilirsiniz. Ama duygusal anlamda e, ve iş hayatınızda çok olumlu şeyler yaşayacağınız günler geliyor ikizler. Güzel bir duygusal hayat gördüm. Özendim diyebilirim. Evet, meleklerden mesajlarımız da hafifle diyor. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek. Yani burada şöyle bir mesaj veriyor. Her şeyi kendine dert etme, herkese yetişmeye çalışma. Çünkü herkes her şeyi yapamaz. Bazı şeylere yetişmeye çalışmak, her insana yardım etmek için çabalamak, bu ailenizdeki herkese sizin yardım edebileceğiniz, yardım etmeye çalışıyor olabilirsiniz ama bu sizin yardım edebileceğiniz anlamına gelmez. O yüzden böyle bir sorumluluk altına girip bunu kendinize yük etmeyin diyor. Ne yapabiliyorsanız onu yapın, yapabileceğinizi yapın, yapamayacağınızı yapmak için mücadele etmeyin. Çünkü siz ne yapıp ne yapamayacağınızı biliyorsunuz. Herkesin yapabileceği ve yapamayacağı şeyler var. Bu konuda kendinize yük etmeyin diyor. Kendinize yük edip Sıkıntıya sokmayın diyor. Çünkü bu şekilde davranmazsanız fırsatlar var önünüzde diyor. Yeni bir dünya. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin. Evet, güzel günler geliyor dedim ya. Uçuyorsunuz ikizler. <laughs> Evet, Eylül ayında uçan bir sürü ikiz göreceğiz havada <laughs> mutluluktan artık. Evet, güzel günler sizi bekliyor. Yani siz kendinize e, fazladan yük etmeyin. Mutlu günler var ve çok e, yükü fazla oluşturursanız uçamazsınız ona göre. Uçuyorsunuz, seviniyorsunuz. Yükünüzü hafifletin ki uçabilirsiniz. Ağır olursa uçamazsınız. Evet, dua etmeniz gereken bir ay yine. İkizlere de dua çıktı. Evet, mutlu olacağınız. Yani bu şöyle de olabilir. Şunu bu şekilde de yola, yolabilir, yorabiliriz yani. Çok mutlu olacağınız bir Eylül ayı ve çok şükretmeniz gereken bir Eylül ayı olabilir ikizler. Şükretmeniz ve e, sürekli Allah'a dua etmeniz gereken, yaşadığınız mutluluk karşısında sürekli şükretmeniz gereken bir Eylül ayı olacak gibime geliyor benim. İnşallah da öyle olur. Çok güzel günler yaşarsınız ve her daim şükredersiniz ikizler. Çok güzel çıkmış meleklerden mesajlarımız. Düşünen adam çıkmış, evet. Sizi uçuracak adam. <laughs> Ay ikizler. Ee, Eylül ayında duygusal anlamda enerjiniz çok yüksek olacak ve e, bu kişi akıllı, işinin gücünün sahibi, ne yaptığını bilen ve bilgelikle hareket eden bir insan olabilir. Çok e, düşünerek, e, ne yapacağını bilerek, belki de e, bir adım atarken on adım sonrasını planlayarak hareket eden bir insan olacak bu kişi. E, şöyle söyleyeyim, bayağı bilge bir insanla karşılaşabilirsiniz ikizler. Böyle bir insan sizin uçmanıza sebep olabilir bilgeliğiyle. Yani görünen o ki e, iş dünyanız evet güzel çıkmış ama bir adağınız var, o engel olmuş. Bir engel var, onu aşmanız gerekiyor ama duygusal <laughs> anlamda çok güzel ve enerjisi yüksek bir Eylül ayı geçireceksiniz. Ama işte de çok büyük sorunlar yok tabii ki. Yalnızca o da adağı halledin. Güzel çıkmış. Umarım herkes için çok güzel olur. İkizler için de çok güzel olur ve ikizlerin böyle havalarda uçtuğu bir Eylül ayını inşallah görürüz. Herkes için çok çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için de e, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.